Herkese merhaba arkadaşlar.
Red oynuyoruz.
Evet, Redball oynuyoruz. Biz daha önceden birkaç bölüm oynamıştık. Sizin için en baştan tekrar oynayacağız. Hikayemiz böyle başlıyor. Diyorlar ki sen niye karesin diyorlar. Kötü kareler beni kareye dönüştürdü fabrikasında. Ve böylece dünyayı kare yapmayı planlıyorlarmış. Ve biz de burada geçmeye çalışacağız. Tamam, zaten sessizmiş. Başladık.
Yoppa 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 yoppa.
Zaten bu bölümler kolay. Daha en başta.
Yoppa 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 yoppa.
Ay, nasıl yaptık biz bunu?
Ama onu da yoppa yoppa yoppa.
Efe yapma öyle.
Yoppa.
Birinci bölümü geçiyoruz.
Benim
Arkadaşlar biraz önce reklamdı, o yüzden size göstermek istemedik. Şimdi Efe de oynuyor. Hadi başla bakalım. Oo, çok bulanık.
Kaç.
Evet, Efe şu an yapmaya çalışıyor. Hoppa. Olabilir.
Hayır.
Şimdi sıra bende.
Ama bu bölümü sen geç.
Hayır, ne kadar geçemediğin her bölüm ben ne zaman ölürsem o zaman vereceğim şimdi sana. Evet. Devam ediyoruz.
Ama öl.
Hoppa.
Ama lütfen ölür müsün?
Ama sen ölmeseydin bana ne?
Lütfen.
Hayır. Hoppa.
Ama öyle.
Geç bakalım. Geç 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 topçuk. Şimdi üstüne bineceğiz.
Ama kaya kaya.
Hoppa.
Yoppa yoppa 8.
Bu arada Robert babamız çok izlenmiş. Devamının gelmesini istiyorsanız devamı 48 abone olduğumuzda gelecek bu arada. Çünkü bize abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Ve biz de üzülüyoruz. 45 abonede kaldık. Yeter.
Ay. Benim burada üstünü altını boyamam gerekiyor bence. Evet. Yaptık. Hoppa. Zor bölümler gelmeye başladı. 4 canımız olduğu için oyun zorlaştıkça ölmememiz gerekiyor. Çünkü eğer ölürsek o kadar az canımız kalacak. Onu da patlattı. Devam ediyoruz.
Baba.
Efendim ablam.
Ölür müsün lütfen?
Bu bölüm çok zor zaten.
Abone kaçır. Abone kaçır sen.
Evet. Bu kadar kolay arkadaşlar. Redball'un ilk bölümleri mağara bölümü zorlaşıyor. Onu da geçersiniz. Baba hiç korkmayın. Sadece böyle.
Mısmılıyor. Mısmısınıyor.
Evet, mısmıslanıyor. Ay.
Mıs mıs.
Ölüyordum.
Ay mıs mıs mıs.
Böyle.
Artık mıs mıslamıyor.
Şunu almaya çalışıyorum ama alamadım.
Ah, sen uçuyor değil mi? Hayır. Peçetemiz gitti.
Evet, şimdi gelmesini bekliyoruz.
Zıpla.
Zıpladım. Çıkıyoruz yukarı. İlk 5 bölümü geçeceğiz. Yani bu sonuncu bölümümüz. Ay, alamadık. Her gün ilk 5 bölümü geçeceğiz.
Ama yıldız var.
Evet, gördüm.
Kutu da var. Kutu da almalıyorsun.
Ve videomuzun sonuna da Efe gelsin. Bu şekilde kendisi gitsin. Hadi veriyorum Efe sana.
Yap.
Ve bugünlük bu kadar oynadık.
Ama ben oynayayım.
Zaten tamam, hadi oynayalım.
Hiç çıkayım.
Gidelim. O bu arada savaşı yapalım.
Ay ben yakalamam seni. Ay korktum ya. Korkuyorum canım. Seni anlayacağım. Bıç bıç ama.
Evet, artık bu değil.
Artık seni bıç bıç ama. Mıs mıslama ya. Mıs mıslama. Mıs mıslama. Mıs mıslama abi. Kıkkım abi.
Şimdi Efe'nin ölüşünü istiyoruz. Ölemiyor da öldüremiyor. Aa, öldürdü.
Hadi abi. Abi ben kaçar.
Evet, kaçamaz.
Yapma, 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 yapma. Yapma, yapma, yapma.
Efe'nin burada geçememesi.
Yavaş, yavaş.
Yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar.
Ama sonra gelme. Bunu geçeyim.
Evet, ben de şu şekilde size göstereyim son olarak.
Bu turu gezerek sonu bitsin, tamam mı?
Ve şu şekilde videomuzu sonlandırıyoruz.
Ama bu
Bugünlük bu kadar oynadık arkadaşlar.
Bu biterse sonra geldik.
Evet, videomuzun sonuna gelmeye yaklaştık. 7. bölümüne kadar geçtik bu sefer. Bir sonraki bölümümüzde de 7 bölüm daha geçeriz. 14. bölüme geliriz. Sonra başka
Ama yıldız.
Redball'ları oynamaya devam ederiz. Şu yıldızı almaya çalışıyorum ve aldım. Herkese bay bay arkadaşlar. Bugünlük bu kadar oynadık. Sonra